Ve izleyicileri, şimdi de Belediye Başkan Vekili ve aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi Yunus Emre Belediye Başkan Adayı Azmi Açıkdil'in yanındayız. Evet Sayın Başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun, size de iyi akşamlar, mutlu yıllar.
Yani sağlık, mutluluk, huzur, bereket getirmesini diliyorum. Birlik ve beraberliğimiz bozulmasın diyorum. Tabii bunların başı hoşgörüden geçiyor. Yani birbirimize ne kadar hoşgörülü olursak o kadar birbirimizi sayarız, severiz, saygı gösteririz, hürmet ederiz. Dolayısıyla bu hoşgörülü olmasını temenni ediyorum insanlarımızın. Hoşgörü sayesinde de birbirimizi sevdiğimizde, birbirimize saygı gösterdiğimizde arkasından sağlık gelir, huzur gelir. Dolayısıyla huzur geldiğinde mutluluk gelir. Mutluluk geldiğinde bereket gelir. Hepsi bunlar birbirine bağlı şeyler. Demek ki işin başı insanların birbirini sevmesi, saygı göstermesi ve hoşgörü göstermesinden kaynaklanıyor.
Evet.
İnşallah yeni yılda bütün insanlarımız hoşgörü sahibi olur. Dolayısıyla birbirimizi çok severiz.
Sizin var mı peki 2014'te?